Buraya sana her şeyi anlatmaya geldim. Şimdi gerçeği duyacaksın.
Onu çok sevdiğin için Çirag'ı kurtarmak istiyorsun. Ben de birini sevdiğim için onunla ilgili gerçeği ortaya çıkarmak istiyorum. Ishaani'yi çocukluğumdan beri seviyorum. Ishaani'nin Çirag'la nişanlanmasına asla izin veremem. Garima, bu evliliği durdurmalıyız. Bunu da ancak sen yapabilirsin. Bak, seni zorladığımı biliyorum ama ben o evin hizmetçisiyim. Durumunu da biliyorum ve senin için gerçekten üzülüyorum. Hayır bak ben...
Ranveer! Sana her zaman kendi öz kardeşimiz gibi davrandık ama sen kardeşimize mi göz diktin? Bu ne cüret?
Seni gerçekten yanlış tanımışız.
Seni bağışlamayacağım.
Ranveer!
Bırakın onu! Bırakın onu! Siz aklınızı mı kaçırdınız? Devar! Onu çocukluğumdan beri tanıyorsunuz. O asla böyle bir şey yapmaz. Ona mı inanıyorsunuz? Onu ne zamandır tanıyorsunuz? Onun yüzünden arkadaşıma olan güvenimi kaybedemem. Bu kayıt ve her şey yalan. Hem bunu söylese bile mutlaka arkadaş olarak söylemiştir. Beni sevmesi benimle ilgilendiği için. Ranveer böyle bir şey yapmaz. Söyle Ranveer, beni sadece arkadaş olarak seviyorsun değil mi? Ranveer söylesene. Tanrı'nın huzurunda üzerime yemin et. Ve doğruyu söyle Ranveer. Lütfen herkesi bu şüpheden kurtar. Hadi. Söyle Ranveer. Dişeye dokunmadığını söyle.
Dişe elimi sürmedim. Ben böyle bir şey yapmadım.
Herkese sadece arkadaşın olduğumu söyle. Hem de en iyi arkadaşın. Benimle ilgili böyle düşünmediğini söyle. Kalbinde bana karşı duygu olmadığını söyle. Söyle Ranveer. Hadi. Ranveer. Söyle Ranveer. Tanrı aşkına bir şey söyle. Herkese beni sevmediğini söyle. Ranveer!
Ben sana hiç yalan söylemedim. Bundan sonra da yalan söylemeyeceğim. Bunun için senin üzerine yemin edemem. Evet, bu doğru. Yalan söyleyemem, seni sevdiğim doğru.
Doğru olan diğer bir şey de sana hiçbir zaman kötü gözle bakmadığım. Yani aşkım hep tek taraflıydı. Sana ne kötü bir gözle baktım ne de kötü niyetim oldu. Bilerek hiçbir şey yapmadım Ishaani. Daha bu eve ilk adım attığım gün benim gibi sadece senin hissettiğini gördüm. Seninle sevincimi ve üzüntümü paylaşabileceğimi gördüm ve anlaşabileceğim tek kişinin sen olduğunu anladım. Herkes bana hizmetçi olduğumu hissettirdi. Sadece sen yaşadığımı fark etmemi sağladın. Böyle olduğunu görünce tek amacım seni mutlu etmek oldu. Seninle ilgilenip seni her türlü beladan korumalıydım. Yani sana asla seni sevdiğimi söylemedim. Aşkıma karşılık senden bir karşılık beklemedim. Başından beri biliyordum. Ay ışığı ancak kendi isterse odamı aydınlatırdı. Ama ay hiçbir zaman yeryüzüne inip odamdan içeri girmezdi. Ishaani sana yemin ederim. Senin yanımda olmanı istemeye bile cesaret edemedim. Ama yine de seni yanlış bir adamla görmeye tahammül edemezdim. Nişanını da bu yüzden bozdum. Çünkü Çirag'ın kötü biri olduğunu biliyordum. Seni bir şekilde ondan ayırmalıydım. Bu yüzden onu senden uzaklaştırdım. Senin mutlu olman için.
Yeter! Madem aşık olmak istiyordun, benim kızımı mı sevmek zorundaydın? Sana hiç sorgulamadan sevgimi verdim. Bunun karşılığını böyle mi veriyorsun? Evet. Çabuk götürün onu buradan, gözüm görmesin, atın şunu.
Ishaani beni dinle.
Yeter.
Sana asla zarar vermek istemedim. Ben sadece seni sevdim. Hiçbir zaman zarar vermek istemedim.
Durun, durun, ne yapıyorsunuz? Durun.
Üzülmeni istemedim.
Yapmayın, yapmayın.
Kalbimdeki aşk sadece sana ait.
Ranveer, Ranveer, Ranveer oğlum.
Seni çok seviyorum.
Durun, Ranveer.
Asla kötü düşünmedim.
Durun.
Tek istediğim senin iyi olmandı.
Durun dedim.
Sana asla kötülük yapamam.
Durun dedim size.
Sen güvendiğim tek insansın.
Durun.
Evet, seni sevdim.
Durun.
Yalvarırım inan bana Ishaani.
Ranveer, Ranveer durun, yapmayın.
Kalbimde sadece senin aşkın var.
Yapmayın, vurmayın ona, lütfen vurmayın, yapmayın diyorum.
Sadece sen varsın Ishaani. Sadece seni sevdim.
Ranveer, yapmayın, ne olur.
Bırakın beni.
Lütfen yapmayın.
Ben sadece seni sevdim.
Pis ağzına aşkın adını alma. İki arkadaş arasındaki sevgiyi kötü emellerinle mahvettin. Ishaani sana karşı asla böyle bir şey hissetmedi. Sen kesinlikle hiçbir sevgiyi hak etmiyorsun.
Ne oldu? Neden birden durdunuz? Onun canlı canlı derisini yüzün. Kimse onun asıl niyetini bilmiyordu. Ama bugün çığlıklarını bütün dünya duysun. Hadi durmayın. Onu paramparça edin.
Gel buraya. Al bakalım.
Durun!
Al.
Durun! Yapmayın!
Gel buraya. Gel.
Ranveer! Ranveer çekilin! Bırakın onu.
Sonra da onları evinden hemen dışarı atın.
Ishaani dinle. Asla senin üzülmeni istemedim. Kalbimde sadece senin aşkın var. Ona asla ihanet etmedim.
Atın şunu dışarı.
Hayır!
Hadi atın.
Hayır! Lütfen! Lütfen ona vurmayın.
Tutun şunu. Çık.
Onun suçu yok. Lütfen bırakın onu.
Çık.
Vurmayın. Yapmayın.
Tutun şunu.
Vurmayın.
Çık.
Suçu yok diyorum.
Ne olur inan bana Ishaani. Doğruyu söylüyorum. Hepsi doğru, inan bana. Seni üzmek aklımdan geçmedi Ishaani. Asla senin incitmeni istemedim.
Atın şunu dışarı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.